Hepinize merhabalar. Bu videoda Papara hesabının IBAN numarasını nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Papara'yı açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Daha sonra yatır butonuna dokunuyoruz. Açılan menüde havale EFT seçeneğini seçiyoruz. Okudum anladım kutucuğunu işaretleyip devam ediyoruz. Papara hesabına yalnızca kendimize ait bir banka hesabından para yatırabileceğimiz için IBAN numarasını başka biriyle paylaşmanız tavsiye edilmiyor. Bu ekranda tekrar okudum anladım kutucuğunu işaretleyip devam ediyoruz. Yatırdığımız paranın Papara hesabımıza ulaşabilmesi için para yatırırken açıklama kısmına Papara numaramızı yazmamız gerekiyor. Bu uyarıyı da geçtikten sonra yatırma limitini onaylıyoruz ve devam ediyoruz. Bu ekranda IBAN numarasını öğrenmek için banka seçiyoruz. Bu sayede Papara IBAN numarasını öğrenmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.